Mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ecveflerin mezit sülaside kalmıştık. Şimdi mezit sülasilerin ismi failindeyiz. Hem mezit sülasileri hem de mücerretleri inceleyeceğiz. Yani ismi fail babını. Ecveflerin. Vesmül faili, ismi fail nereden olan? Minel mücerredi, mücerretten olan ismi fail yuallu bil hemzeti, hemze ile ilel yapılır. Ne gibi? Kesainin ve bai'in gibi. Ne yapıyoruz? Aslında sain demiş olduğumuz şey nedir? Ya da bai'un demiş olduğumuz şey aslında savinundur, değil mi? Bai'undur. Peki ne oldu? Oradaki elifimiz neydi? İsmi fail yapmak için koyduğumuz elifti. İsmi fail elifinden sonra gelen vav ne olur?
Evet.
Hemzeye kalbedilmesi vaciptir denilir kitaplarda. Bazıları da bunu vücubiyetini kabul etmez. Sadece caizdir derler.
Daribun.
Sa vi nun idi. Ne oldu? Sa i nun oldu. Zait efendim ismi fail elifinden sonra gelen vav hemzeye çevrilir. Biz de çevirdik. Ne oldu? Sa i nun oldu. Ve minel mezidi fih. Peki mezidi fihlerden ise yuallu ilel yapılır. Neyle? Bima uille bihil muzari'u. Muzarisinin ilel yapıldığı gibi yapılır. Muzarisindeki ilel gibi yapılır. Ne gibi mesela? Kemücibin, müstakimin ve munkadin ve muhtarinde olduğu gibi. Bakalım şimdi. Mücib lafzına bakalım. Yücibu. Şimdi biz bunda ilel yaparken mucibun lafzında ne yapıyoruz şimdi? Bununla bunu kıyas edeceğiz şimdi. Yucibu'da ne yapıyoruz arkadaşlar? Ecabe yucibu. Yucibu aslında neydi? Yücvibu idi. Değil mi? Bakalım şimdi. Yücvibu idi. Yücvibu. Vav sakin mi?
Evet.
Makabli harfi sayı.
Harf sayı.
Vav harekeli makabli harfi sayı sakin mi?
Evet.
Vav'un harekesini buraya verdik mi?
Evet.
Verdik. Ne oldu? Müciv bu oldu. Vav sakin makabli meksur olduğu için vav'ı ya'ya kalbettik mi?
Evet.
Kalbettik.
Yucibu oldu.
Efendim yüci bu oldu. Değil mi? Ya'yı hali üzere bıraktık. Yüci bu oldu. Anlaşıldı mı? Bu ileller de geçerli. Aynısını burada da geçerli. Mücibun aslında o zaman nasıl yapacağız? Bakın bak, yapalım bakalım. Müc vi bun idi. Tamam.
Ne yapıyoruz? Harfi illet olan vav ile harfi sahih sakin yan yana geldiği için vav'ın harekesini makabline verdik.
Harekesi.
Mucibun oldu. Vav sakin makabli meksur olduğu için vav'ı ya kalbettik. Mucibun oldu.
Mucibun.
Anlaşıldı mı? Aynı ilal oldu mu? Oldu. O yüzden ne dedik? Yuallu ilal yapılır neyle? Bima uille bihil mudari'u. Mudarinin ilal yapıldığı şey ile yapılır. Kemucibin ve müstakimin ve munkadin ve muhtarın da aynı şekilde arkadaşlar. Tamam. <clears throat> Şimdi vesmil mef'ulü, ismi mef'ule geliyoruz. Mine sülâsiyye el mücerrede. Sülasi mücerretten olan ismi mef'ul ise yuallu ilal yapılır. Neyle? Bil hazfi. Hazıf ile ve nakli nakil ile yapılır. Ne gibi mesela? Kemasunin ve mebi'in lafzında olduğu gibi. Yapalım bakalım. Masunun aslında neydi? Masvunun idi. Hemen silelim. Masunun aslında neymiş?
Masvunun.
Masvunun idir. Bakalım şimdi. Masvunun. Aynı mantıkla gidiyoruz. Ne yapıyoruz? Bunun harekesini buraya veriyor muyuz?
Evet.
Veriyoruz. Niye? Çünkü harfi illet harekeli. Makabli harfi sayısı sakin.
Sakin.
Hareket taşımakta harfi sahih harfi illetten daha evla olduğu için bunun harekesini makabline verdik mi?
Verdi.
Verdik. Peki makablisine verdiğimiz vakitte iki sakin yan yana geldi mi?
Geldi.
Evet.
Geldi. İki sakin def'i için ne yapıyoruz?
Birini hasbediyoruz.
Ha? Bu vav'ı hasfediyoruz. Bu vav'ı mı hasfediyoruz?
Nasıl?
Öbür vav'ı mı hasfediyoruz? Bakacağız şimdi. Tamam. Anlaştık mı burasını? Mebi'un da aynı şekilde. Mebi'un aslında neydi? Mebi'undu. Anlaşıldı? Onun yağsının harekesinde makabline veriyoruz. Yapalım mı onu da yazalım mı? Çıkartır mısınız? Yazalım hadi bakalım. Mebi'un.
Maybe.
Mebi'un. Öyle mi? Ne yaptık burada? Bunun yağın harekesini buraya verdik mi? Verdik. Niye? Çünkü harf sahih daha evladır dedik. Ne oldu peki? Şöyle yazalım. Mebu'un oldu mu? Oldu. İki sakin yan yana geldi mi?
Geldi.
Geldi. İki sakin defi için ne yapıyoruz? Ya'ya hasfediyoruz. Tamam, harfi illet. Efendim hasfediyoruz. Hasfettik. Ne oldu? Mebu'un oldu. Şimdi peki ne yapacağız? Bundan sonra ne yapacağız? He? Bundan sonra ne yapacağız? Bu hasfedilen ya'ya delalet etsin diye ne yaptık? Bunu kesraladık. Tamam mı? Kesralanınca bu sefer vav da makablinde yani vav, kesreye münasip olan da nedir?
Ya.
Yani.
Ya'dır. Mebi'un oldu. Anlaşıldı mı? Anladınız mı?
Evet.
Buradaki Şerhül Ezzi'den de okuyayım size arkadaşlar. Asluhuma masvunun ve mebyu'undur. Üstüskalet el-zammetu alel vavi vel ya'i. Vav ve ya üzerine zamme ağır geldi. Fenukile zammetu ila ma kabliha. Ma kabline zamme nakledildi. Feltakas sakinani. İki sakin yan yana geldi. Huna. Huma bu ikisi aynül fiili ve vavul mef'uli. Aynel fiil ve efendim mef'ul olan vav'dır. Fehuzifet ihdahuma. Bunlardan biri de ne oldu? Hasfedildi. Tamam. Şimdi vel mahzufu hasfedilen nedir? Vavul mef'uli, mef'ul olan vav'ıdır. Kime göre? İnde Sibeveyh. Sibeveyh'e göre. Tamam. Sibeveyh'e göre
Mef'ul vav.
mef'ul olan mef'ul vav'ı yani. Mef'ul olan değil de mef'ul vav'ı. Mef'ul, ya, ism mef'ul yapmak için kullandığımız vav. Ve aynül fiili aynel fiildir. Kime göre? İnde Ebi Hasan'el Ahfeş. Ahfeş'e göre de nedir? Aynel fiildir. Tamam mıyız? Demek ki aynel fiil. Buradan bakalım. Sibeveyh ne yapıyor burada? Sibeveyh burada. Bunu buraya verdik mi? Naklini yaptık mı?
Evet.
Sibeveyh'e göre buradaki vav gidiyor arkadaşlar.
Evet.
Anlaşıldı mı? Vav gidince gerisi kolay. Nedir o zaman? Bu nedir? Mebu'un oldu mu? Oldu. Öyle değil mi şimdi? Sibeveyh'e göre hangisi gidiyor dedik?
Vav.
Vav gidiyor. O zaman buna göre yapalım bakalım. Mebu, burada bir yağ var, bir de un var. Mebu'un oldu mu?
Evet.
Oldu. Vav'ı götürdük ya. Peki ne olacak şimdi? Ya sakin makabli zamme ya, ne yapıyoruz? Kesreye tebdil ediyor muyuz?
Evet.
Ediyoruz. O zaman ne oldu? Mebi un oldu. Anlaşıldı mı? Sibeveyh'e göre hasfedilen şuradaki vav. Anlaşıldı? Ahfeş'e göre ise ne? Oradaki illet harfi. Değil mi? Yani aynel fiil hasfedilmiş oluyor. Anlaştık burasını? Efendim. Ve Beni Temim ise yusbitûne liyâ'eh. Ya'yı ispat ediyorlar. Ne diyorlar peki? Feyekulûne mebyû'un diyorlar onlar. Anlaşıldı mı burası? Mebyû'un diyorlar. Bitti. Ve minel mezidi ziyade edilenlerden fih ziyade edilenler fihi kendisinde ziyade yapılanlar. Peki kendisinde ziyade yapılanlar hangisi? Vavlı ve yağlı olup ecvef olan lafızların mezitlerinde yuallu ilel yapılır. Neyle? Bin nakli vel kalbi. Hem nakil hem de kalp var. Ne vakitte ama in uille fi'luhu. Onların fiilleri yani o Lafızların, o fiillerin efendim kendi fiillerinde, ism mef'ullerin kendi fiillerinde ilal yapılırsa bunların efendim mezitlerinde de ilal yapılır. Yapalım bakalım. Mücabin ve müstekamin ve munkadin ve muhtarin. Şimdi biz neyi görüyoruz? İsm mef'ulü görüyoruz. İsm mef'ulde de mücabin lafzında ism mef'ul müdür? İsm mef'uldür. Mücabin lafzında da ilal yapılır. Ne vakitte? İn uille fi'luhu. Onun fiilinde ilal yapılıyorsa. Peki bunun fiilinde ilal yapıyor muyuz? Ecabe yucibu. Mef'ulünü al, meçhulünü alın. Yücabu. Yücabu aslında neydi? Yücvebu idi. Yücvebu. Peki ne yaptık yücvebu'de? Hemen bakalım.
Baba Elif'e kaybettik.
Vav elfe galibeti. Çok güzel. Yücabu yücvebu. Tamam. Ne yapıyoruz burada arkadaşlar? Harfi sahih evla olduğu için buna veriyoruz.
Harekeyi ona veriyor.
Vav harfi müteharrik fil asli. Ma kabli harfi sahih meftuh fil hal. Tamam. Vav'a elife kalbettik.
Derhal.
Derhal oldu yücabu. Tamam. <laughs> Anlaştık burasını. Dolayısıyla ne yapıyoruz burasında? Vav'ı herkesin verdikten sonra bu vav hükmen harekeli kabul ettiği için makable meftuh olduğu için el an vav'ı elife kalbettik fil hal yücabu oldu derhal diyoruz. Tamam mıyız? Evet. Şimdi ne demek istedik? Bunun fiilinde yücabu da ilal yapılıyorsa bunun ismi mef'ul olan mücabunda da ilal aynı şekilde yapılıyor. Anlaşıldı mı? Evet. Şimdi bitti. Nereye geldik peki? İlletlilerden bahsederken misal fiil dedik. Ecve fiil 7 kısımdır. Şimdi neredeyiz? Nakıstayız. Değil mi? Ve thalisü. Üçüncüsü nedir? El mu'tellül lami.
Normal.
Lamal fiili illetli olandır. Lamal fiili illetli olanlardır deyince ne oldu buradaki izafet? İzafeti lafziyedir demiştik değil mi?
Lafziye.
Mu'tellu aslında neydi? Mu'telilu. Bu ismi faili alıyorduk biz. Niye ismi faili alıyorduk demiştik? Çünkü söyleyin bakalım niye ismi faili alıyoruz dedik? Çünkü bu lazım fiildir. Efendim lazım fiiller isim mef'ulleri harfi cerle gelir. Bizim buradaki mu'tel lafzından kastımız ismi faili ve ismi mef'ulü aynı olan lafızlardandır. Ama bizim kastımız hangisidir? İsmi fail olanıdır demiştik değil mi?
İzafet beyani değil mi hocam?
He?
Beyani değil mi?
İzafeti lafziye. Mu'tellül lami. Evet.
Ve yukalu denilir lehu, buna ne denir? En nakısu, nakıs denilir. Ve zül erbaati, dört sahibi denilir. Nakıs diyoruz arkadaşlar. Niye nakıs diyoruz?
Nam.
Mesela nasb cezim halinde bunlarda ne oluyor arkadaşlar? Kendisinde bir tane harf düşüyor. Mesela yermi, lem getir, lem yermi.
Mi.
Tamam, yavzu, vav getir, lem getir, lem yavzu.
Lem.
O sondaki vav gidiyor. 3'ten kaça düşüyor?
Ki.
2'ye. O yüzden nakıs. Peki zül erbaati diyoruz. Dört sahibi, dörtlü diyoruz. Niçin? Likevni mâzihi. Mazisi olduğu için. Ala erbaati ahrifin.
Dört.
Dört harf üzerine. Ama ne vakitte? İzâ ahberte an nefsike. Sen kendi nefsinden haber verdiğinde. Şimdi izâ ahberte an nefsike buraya bağlı değil arkadaşlar. İleriye doğru bağlı. O yüzden sadece şuraya yapalım. Mesela rameytü diyorsunuz. Gazavtü diyorsunuz. Kaç tane harf oluyor? Dört tane. Anlaşıldı mı? Şimdi nokta. Yeni bir şey başlıyor. İzâ ahberte an nefsike. Sen kendi nefsinden haber verdiğin vakitte. Rameytü gazevtü dedik. Tamam mı? Tuklebul vavu. Vav kalbedilir. Vel tuklebu el vavu vel ya'u. Vav ve ya kalbedilir. Elifen, elife kalbedilir.
Alif.
Şimdi dedik ki bu dört sahibidir. Neden? Mazi dört harfli üzeri olduğu için. Ne vakitte dört harflidir? İzâ ahberte an nefsike. Kendi nefsinden haber verdiğin vakitte. Nokta. Ne diyorsun kendi nefsine haber verdiğinde? Gazevtü ramaytü diyorsunuz. Tamam. Şimdi devam ediyoruz. Tuklebul vavu vel ya'u. Vav ile ya kalbedilir. Neye? Elifen. Elife kalbedilir. Ne vakitte? İzâ teharraketa. Harekeli olduklarında. Daha venfetehe mâ kablehuma. Ma kablerde fetalı olduğunda. Normal bildiğimiz kaide. Ke gaze ve rama ve asan ve rahanda olduğu gibi. Gaze aslında neydi? Gaze ve idi.
Kızı.
Değil mi? Rama aslında neydi? Rame ye idi. Asan, asa ven vun idi. Raha yun idi. Değil mi? Değirmen demek raha. Ve kezalike aynı şekildedir. Yani aynı şekildedir ne demek? Aynı şekilde elife kalbedilir. Vav harfiyle müteallik makab meftu olursa elife kalbedilir. Aynı şekildedir. Ne? El fi'lü zaidu, ziyade olan fiiller. Ne üzerine? Ala selâseti ahrufin. Üç harf üzerine ziyade olanlar da aynı şekildedir. Ne gibi mesela ki a'ta ve iştara ve istaksa gibi. Şimdi ki a'ta, a'ta aslında neydi arkadaşlar? Bunu yazalım.
A'da.
A'ta ve idi.
Ye.
A'ta aslında neymiş?
A'da.
A'ta ve. Tamam.
A'ta ve. Vav tarafta vaki olduğunda, tarafta dediğimiz 4 ve daha fazla mevkilerde olup makableri de zammeli olmazsa vav ne olur? Ya suretinde yazılır. Kaidedir bu. Tamam mı? Vav tarafta olur. Ne demek tarafta? Sonda. Ama kaçıncı mevzide olacak? Dördüncü ya da daha fazla mevkilerde. 5, 6 da olabilir. Makabile zammeli değilse o zaman ne olur? Vav ya'ya kalbedilir. Anlaşıldı mı? Mesela a'da aslında neydi? A'da ve idi. Tarafta vaki olduğu için ya'ya kalbettik.
Y.
Ya harfi müteharrik makabile meftuh. Ya'yı ne yaptık? Elife kalbettik. Tamam mıyız? Ya suretinde yazıyoruz. Elif olarak okuyoruz. Kaidemiz. Mesela veştera da hani iştaraya idi. Ya harfi müteharrik makabile meftuh. Ya'yı elife kalbettik. İstaksa aslında ne? İstaksa ve idi arkadaşlar. Bu da aynı şekilde vav tarafta vakı olup dördüncü ve daha fazla mevkide olup makabile zammeri olmadığından dolayı ne yaptık? Vav'ı ya'ya kalbettik diyoruz. Yani İzâ vaka'atil vavu rabi'aten ev hamiseten ev sadiseten mâ lem yekün kableha mazmumen gulubetil vavu ya'en. Kaide. Tamam. Evet. Vesmül mef'ulü, ismi mef'ul ise minhu bundan ne gibidir? Kel mu'ta vel müştera vel müstaksa gibidir. Kel mu'ta neydi aslında? Kel mu'ta vu idi. Vav tarafta vaki olduğu için ne yapıyoruz? Ya'yı çeviriyoruz. Ya harfi müteharrik ma kabil meftuh. Ya'yı elife kalbettik. El mu'ta oldu. Anlaştık buraya kadar. Ve kezalike aynı şekildedir. <coughs> Yani elifse kalbedilir. Ne vakitte? İnlem yusemma zikredilmediği vakitte el failu. Fail zikredilmediği vakitte minel mudari'i fiil muzariden. Yani ne demek fail zikredilmediği? Binayı meçhul olduğu vakit.
Binayı meçhul.
Ke kavlike yu'ta gibi ve yuza ve yurma gibi. Bunlarda da aynı şekilde yapılır arkadaşlar. Yu'ta aslında neydi? Yu'ta vu idi. Vav tarafta vaki olduğu için ya kalbettik. Tamam mı? Vav harfilet ya harfilet müteharrik ma kabl meftuh olduğu için elife kalbettik.
Elif.
Yu'ta oldu. Gerileri aynı.
Y olarak Y.
Bildiğimiz şeyler. Tamam. Evet. Ve emmel mazi deyip orada bırakıyoruz inşallah. Velhamdülillahi Rabbil alemin.